Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Amca kuzeniyle oynuyorum şu anda. Peçete yarışı oynayacağım.
Ne oynayacaksınız İsmail?
Peçete yarışması.
Hadi başlayın bakalım. Yerinizi alın.
Sayıştan geriye.
1, 2, 3.
2, 4. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay, İsmail yeniyor şu anda. İsmail önde gidiyor. Hadi Yusuf. Aa, İsmail'in bardağı düştü. Çabuk Yusuf. İsmail koy bardağını, devam et İsmail. Hadi koy bardağını, devam et. Hadi İsmail. Yusuf. Aa, Yusuf yendi. Hadi bir daha yapalım aynısını.
1-1 oldu.
Arkadaşlar Yusuf'la İsmail şimdi peçeteyi koydular. Üzerine nektariyi koydular. Yarış yapıyorlar.
İsmail abi şunu tutar mı?
Hadi.
Aa!
Haydi. Aa! <laughs> Kim yendi?
Ben.
İsmail nasıl kaybettin?
Tam bir şapşal ya.
Bardağın düşmeseydi yenerdin.
1-0, 1-0, 1-0. Bir dakika, bu şey de arkada.
Evet, hadi. Bir dakika. Sayıyorum.
Dur bir dakika, bir dakika. Birazcık geriye alayım.
Heh. Sayalım mı?
Evet.
Aynı anda. 1, 2, bir saniye.
3, 2, 4.
1. Başlayalım mı ya İsmail, Yusuf?
1,
Sayın. 1, 2,
1, 2, 2, 3, 3.
3.
Bu sefer ben kazandım.
Aa. Hadi İsmail, hadi Yusuf. Yusuf ye. Aa, Yusuf'un bardağı.
Peçete yırtıldı.
Aa. <laughs> İsmail'in peçetesi koptu.
Evet, sen kendin.
Arkadaşlar şu anda Yusuf'la İsmail oyuna tekrardan başlıyor. İsmail'in peçetesi yırtıldığı için. Hadi. 1.
1, 2, 3, 3.
Başla. Hadi. Hadi İsmail. Aa, İsmail'in bardağı gene düştü. Nektarisi yuvarlanıyor. Yusuf sardı. Sardı. İsmail başlasana tekrardan. Hadi. Aa, Yusuf kazanıyor. Yusuf kazanıyor. Ve 2-0 İsmail.
Ay, bir en başta.
Bir mi oldu? Tamam. Şu anda Yusuf önde. İsmail tekrar bardağını koyuyor.
Bu sefer burada. Bu sefer burada. Bu sefer burada. A a a a a a a.
İsmail sen acele edin İsmail.
Bir dakika.
Ne yapacağız şimdi? Yeniden mi başlayalım oyuna?
Evet. Yok, yeniden başlamayalım.
Nasıl yapalım?
Tek.
Evet arkadaşlar. Yusuf'la İsmail oyuna tekrardan oynamak istediler. Son bir el daha oynayacaklar. Hazır mıyız?
Evet. Evet.
Sayalım mı?
Evet.
1,
2, 2, 3.
3. Başla. Hadi bakalım kim? Aa, İsmail önde gidiyor. Yusuf geride kaldı.
Az daha gidiyordu.
Hadi. Aa, Yusuf'un bardağı devrilecek. İsmail'in bardağı devrildi. Hadi Yusuf. Hadi Yusuf. Ve 3-0 Yusuf galip oldu İsmail'cim.
Hayır, 1 1.
1-1 mi? 3 kere oynadık ama nasıl 1-1 oluyor?
En baştan olduğu için bir.
Ne söylemek istiyorsunuz? Bir veda edelim mi artık?
Yok, son olsun.
Yok, bence yeter.
Son, son.
Hadi bay bay yapalım.
Bye bye. Bye bye.